Otomobil T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün Maslak Otosanayi'de bulunan Keskin Gruba bağlı İpek Yolu'ndayız. Yanımızda ise ürün ve kalite uzmanı Hakan Kürün bulunmakta. Öncelikle Hakan Bey'e hemen soralım. Hakan Bey, sizi ve şirketinizi bize biraz anlatır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz. Grubumuza bağlı İpekyolu mağazası iki yıldır hizmet vermekte. E, Jant, lastik ve oto bakım hizmetlerini sunmaktayız. E, ana merkezimiz Almanya'da olmakla birlikte e, Türkiye'deki mağaza sayımızı, perakende mağaza sayımızı e, artırmak hedefimiz var. E, bu yıl içinde üç mağaza açtık İstanbul civarında. E, yıl sonuna kadar on iki mağaza hedefimiz var. E, tüm otomobil markalarını bünyesinde barındıran, otomobil lastik markalarını bünyesinde barındıran, bunun yanında e, otomobil hafif alaşımlı jant markalarını bünyesinde bulunduran, diğer taraftan otomobil servis hizmetlerini de e, sunabilen İpekyolu mağazalarımız e, müşterilerimizin hizmetinde.
Buraya gelen müşterilerinize ne gibi hizmetler verilmekte?
Buraya gelen müşterilerimizin öncelikle araçlarındaki bakım hizmetleri sunulurken e, rahat bir ortamda vakit geçirebilmelerini sağlıyoruz. E, bunun yanında hangi hizmetler verilir diye e, sormuştunuz. E, lastik, jant bakımı, diğer taraftan oto servisi adına yapılabilecek bütün hizmetleri burada vermekteyiz.